Merhaba, ben Hakan Çelik. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şu anda İspanya'da bulunuyorum. E, bu mevsimde gerçekten harika bir hava var. Güneşli bir havada bu güzel otomobili deneyimlemek üzere buradayım. E, bir izlenim sürüşü gerçekleştireceğim biraz sonra. Bu yanımda görmüş olduğunuz otomobil Peugeot'un tamamen yeni dört yüz sekiz modeli. Kısa bir süre önce Fransa'da, Paris'teki Uluslararası Otomobil Fuarı'nda statik olarak önce dünya basınının karşısına çıkmıştı. Şimdi dinamik bir test sürüşünde İspanya'da bu aracı e, deneyimleme ve <clears throat> izlenimlerimi aktarma, paylaşma imkanı bulacağım. E, çok çekici bir tasarıma sahip. Peugeot son dönemde içinde bulunduğu Stellantis grubundaki diğer markaların onlarda da çok böyle bir başarılı bir tasarım çizgisi olduğunu görüyorum. E, Fransa'da Peugeot'un liderlik ettiği P S A grubu son dönemde gerek teknolojileriyle gerek tasarımlarıyla çok öne çıkan markalardan biri oldu. Buna eşlik eden tabii ki yenilikçi modern e, sürüş e, teknolojileri ve motorlarından da bahsetmek lazım. Bu araç C segmentinde konumlanacak. Aslında dışarıdan bakıldığı zaman arkadan ve yandan baktığınızda bir liftback'e de benzetebilirsiniz ama Peugeot'un tarif ettiği kavramla bu bir sedan otomobil diyorlar. Şöyle biraz yandan da göstereyim ben size. Sedan ama bir fastback formuna da sahip. Yani özellikle fastback dediğimizde bakın şu otomobilin A sütunu otomobil dilinde, B sütunu ve buraya baktığımızda otomobil şirketleri biraz daha asıl tasarım farklılıklarını buralarda gösteriyorlar. Yani çünkü A ve B sütunlarında çok farklı bir şey yapmak pek kolay değil. Ama buradan itibaren kimi otomobil şirketleri bunu bu şekilde getiriyor. Kimileri böyle daha sportif bir çizgi vermeye çalışıyor. Peugeot bu sportif ruha uygun tasarımlar geliştiren markalardan bir tanesi. Bu da şuradaki sportif inişle birlikte çok daha şık ve dinamik bir görüntü veriyor. Bir taraftan da sportif bir e, hareketlilik kazandırıyor. C sütunundan itibaren bu araç fastback formunda, bakın şuradaki tasarım detayları bence parçalar çok başarılı. Şu şekilde buraya doğru iniyor ve bagajı da açarak ben size göstermek istiyorum. Yaklaşık beş yüz otuz litre civarında bir bagaj var ve bagajın açılış formundan itibaren de bakacak olursanız bu aracın fastback <clears throat> kimliğini görebilirsiniz. Ama nihayetinde sedan otomobil sahibi olmayı isteyenlerin beklentilerine de yanıt verecek bir araç. Koltuklar katlandığı zaman beş yüz otuz litrenin üzerine çıkıp bin litrenin de üzerinde bir hacim elde edebiliyorsunuz. Aracın tasarım özelliklerine baktığımızda bu sportif e, kimliğe uygun bir şekilde yirmi <clears throat> on dokuz, bu araçta on dokuz inç büyüklüğünde e, alaşım jantlar tercih edilmiş ve Peugeot'un son dönemde burada kullandığı tasarım e, özelliklerini de ben çok başarılı buluyorum. Burada da siyah ağırlıklı bir e, jant e, seçilmiş Michelin lastiklerle beraber. Arka kapıyı açıp baktığımızda da Karartılmış arka camların içinde yaşam alanı açısından bu sınıf ortalamalarında, hatta bu sınıfın üzerinde bir diz mesafesi ve baş mesafesi olduğunu da e, görmek mümkün. Hatta şimdi içine oturarak da size göstermeye çalışacağım. Bakın, iniş binişte de genellikle böyle e, fastback, daha kupe sportif formlu otomobillerde inmek ve çıkmak biraz zordur ama ben burada böyle bir sorun görmüyorum. Gerek baş mesafesinde gerekse diz mesafesinde aşağı yukarı beklentileri karşılayacak bir e, özellik olduğunu. Benzinli motorla gelecek. E, Peugeot'un bir nokta iki litre hacme sahip yüz otuz beygir gücünde PureTech adı verilen bir turbo benzinli motoru var. Bu rüştünü ispatlamış ve son derece başarılı bir otomobil. Tork değeriyle, gücüyle ve de aslına bakılacak olursa tüketim değeriyle. Ben üç yüz sekizde de bu motoru kullanmıştım. Peugeot'un bir başka modeli. Orada da e, tüketim değeri oldukça iyiydi. Otomobilin ön tarafına gelip bir baktığımızda da e, ben şöyle e, bir ön kapıyı da açarak göstermek istiyorum. Peugeot'un son dönemdeki diğer otomobillerinde de gördüğümüz e, i-Cockpit e, tasarım ve donanım özelliklerinin bu otomobilde tamamen yenilenmiş ve güncel versiyonuyla karşımıza çıktığını görüyoruz. Üç boyutlu bir e, kokpit özelliği var ve yan taraftaki büyük ekrandan da e, ergonomik yerleşim açısından da sürücü, sürücü odaklı, sürücüye dönük bir otomobil olması sebebiyle hem kullanım kolaylığı hem de fonksiyonellik açısından önemli. Ben buna bir şıklığı da ilave etmek istiyorum. Aracın içinde Fransızların ünlü Hi-Fi müzik sistemleri üreticisi Focal'in ürünlerinin de kullanıldığını söyleyeyim. Bu G T donanım paketine sahip olan bir araç. Burada son dönemdeki otomobillerde farklı gövde renklerini bir arada kullanmak gibi bir gelenek oluştu. Burada da bakın siyah aynalar, siyah bir çerçeve ve siyah cam tavan, bir sunroof, panoramik cam tavan demek daha doğru olur. Çok güzel bir şekilde entegre edilmiş. Bence aracın ön tasarımı çok başarılı. Biz bu tasarımın bir benzerini üç yüz sekiz modelinde de görmüştük. Bakın, dikkat edecek olursanız logonun yerleşimi, buradaki kamera, otomobilin modelinin burada ifade edildiği alan, çok şık bir ızgara tasarımı var. Ben son dönemdeki en başarılı ön panellerden, ön yüzlerden biri olduğunu düşünüyorum. Tabii burada L E D farlar ve bu farların entegrasyonu da markanın logo kimliğiyle, güçlü aslan karakteriyle çok örtüşen özellikler olduğunu düşünüyorum. Bu Fransa'dan gelen, Fransa plakalı bir araç ve buraya dönüp baktığımızda da Özellikle ben otomobilin şurasındaki bir tasarım detayına dikkatinizi çekmek istiyorum. Ben aracı ifade ederken bunun bir fastback arka forma sahip bir sedan otomobil olduğunu söylemiştim ama bir taraftan da otomobil şirketleri son dönemde S U V seven, S U V kullanmaya meraklı tüketici kitlesinin de ilgisini çekebilmek için bir takım S U V tasarım ve donanım özelliklerini araçlara ilave ediyorlar. O zaman çok daha çekici hale geliyor ve bakın burada şu çamurlukların üzerinde şu parçalar da bir miktar aracın hafif de olsa bir S U V araç olmamakla beraber bir S U V tadı da verdiğini gösteriyor. Son dönemde tüketicilerde eğer mümkünse biraz S U V kimlikli olsun, biraz yüksek bir pozisyonda olalım, donanım özellikleri iyi olsun, geniş hacme sahip olsun. E, bireysel kullanımımızın yanı sıra ailemizle de eğer bir yere seyahat edebileceksek bu beklentilerimize yanıt versin gibi bir arayış olduğu için e, Peugeot, e, Fransız markası böyle bir araç geliştirdi. Ben <clears throat> Türkiye'de her ne kadar son dönemde insanların daha çok S U V araçlara yönelmiş olsalar da bir sedan geleneği hep vardır. Büyük otomobil, sedan otomobil. Dolayısıyla o beklentilerin kombine edilmiş olması, bir arada bulunması sebebiyle bu aracın başarılı olacağını düşünüyorum. üç yüz sekiz modeli ile beş yüz sekiz modelin ortasında yer alacak. üç yüz sekiz bildiğiniz gibi C kompakt sınıfta bir araç. beş yüz sekiz ise daha büyük sedan ve D sınıfında yer alan bir araç. Ülkemizde ve Avrupa uluslararası pazarlarda bu otomobil onun ikisinin ortasında yer alacak ve rekabete katılacak. Aslında her iki otomobilden de bir miktar müşteri alması gibi bir ihtimal söz konusu olabilir. Hiç kuşku yok ki e, rakip markalara, özellikle ben Alman <clears throat> ve Japon markalarını bugüne kadar değerlendiren, satın almayı düşünen müşteri kitlesinin tasarım özellikleriyle çoğunlukla bu otomobili de seçenekler arasına alacaklarını düşünüyorum. Tabii dört yüz sekizi biraz daha yakından size göstermek istiyorum. Detaylarını, ayrıntılarını görsel olarak paylaşmak istiyorum. Bir göz atalım birlikte. İki tane U S B girişi var burada. U S B C girişleri var. Bu deri koltuklu bir araç. Tavan aydınlatmaları bu şekilde entegre edilmiş. Panoramik, e, büyük bir sunroof diyelim buna. Şuraya kadar geliyor. Ve burada da tekrar yükseliyor tavan. E, daha uzun boylu insanların konforlu bir şekilde oturabilmesi için güzel bir tasarım özelliği bence bu. Koltuk başlıkları da hem konfor hem de güvenlik açısından önemli, güzel tasarlanmış. Şuradan da ayarını yapmak, yükseklik ayarını yapmak mümkün.
Otomobilin içindeyim şu anda. Biraz iç donanım özelliklerinden de bahsetmek istiyorum. Peugeot'un son dönemdeki modellerinde gördüğümüz i-Cockpit bu araçta da devam etmekte. Daha yenilenmiş ve geliştirilmiş bir versiyonuyla. Bildiğiniz gibi marka son dönemdeki bütün araçlarında yenilikçi bir direksiyon simidi tasarımına geçti. İlk etapta insanlara biraz şaşırtıcı geldi. Oldukça küçük görünüyor. Ancak Peugeot mühendisleri ve tasarımcıları bu küçük tasarımın otomobilin yönlendirme, kullanma anlamında çok daha avantajlı olduğunu ifade ettiler ve insanlar alıştı ve sevdi benim gördüğüm kadarıyla. Ben de beğeniyorum doğrusu. Özellikle şehir içinde kullanımda, manevralarda da çok avantajlı bir durum ortaya koydu. Şöyle gölgede anlatayım bir, bir iki özelliğini daha size. E, oldukça geniş bir ekran var burada ve üç yüz altmış derece e, kameraların yardımıyla aracı park etmek e, özellikle büyük şehirlerdeki sıkışık ortamlarda son derece kolaylaştı. Bu ekranın altında da entegre edilen iToggles adı verilen Peugeot'un yeni modellerine özgü bir e, ekran özelliği daha var. Burada birçok şeyi kişiselleştirmek mümkün. Bunun hemen altında da, ki bu benim çok beğendiğim bir özellik, üç yüz sekizde de var. Manuel bir takım, yani fiziksel dokunma hissini alabildiğimiz düğmelerle flaşörler, aracın e, e, radyo ve entertainment özelliğini sesini açıp kapatabileceğimiz düğme, aracın e, motorunu çalıştırdığımız açma kapama düğmesi. Burada yeni birçok otomobilde gördüğümüz gibi artık vites kolları, geleneksel o vites kolları neredeyse tamamen kalkmakta. Onun yerine e, bu ailenin diğer modellerinde de gördük, Astra'da da gördük, rakip marka Volkswagen Golf'te de gördük. Böyle düğmelerle selektörlü bir seçme özelliği var. İnsanlar sanıyorum artık buna da biraz alıştılar. E, ben bir, bir parça bu park özelliğinde e, doğrusunu söylemek gerekirse insanlar zorlanırlar mı, bir karışıklığa sebep olur mu diye düşünmüştüm ama gördüğüm kadarıyla günlük kullanımda bir parça e, alışıldı ama yine de tabii ilk özellikle aracı kullanmaya başlayanların biraz dikkat etmesi gereken bir şey var. Araç gerçekten parka geldi mi yoksa hala hareket modunda mı duruyor mu diye dikkat etmek gerekir. Burada drive modlarını göstermek istiyorum. üç tane drive modu var bu araçta. Hibrit, elektrikli ve spor modu seçebilmek mümkün. Fakat hibrit araç benim gördüğüm, anladığım kadarıyla Türkiye'ye ilk etapta gelmeyecek gibi görünüyor. Türkiye'deki fiyatlandırma sebebiyle Peugeot öncelikle bir nokta iki litrelik yüz otuz beygir gücündeki motoru getirecek. Bu hibrit araç oldukça sessiz ve tabii ki tutumlu, yenilikçi bir teknoloji kullanıyor. iki yüz yirmi beş beygir gücünde bu otomobil.
Bu yeni direksiyon teknolojisinin de getirdiği bir avantajla aracın manevra, bakın tek elle şöyle özellikle çok dar alanlarda neredeyse bakın ne kadar pratik bir şekilde döndüğünü göstermek açısından yeni direksiyon teknolojisinin de tabii bunda bir rolü var. İç tasarım ve donanım özellikleri çok başarılı Peugeot'un. Ve tabii G T paketle otomobil satın alınınca aşağı yukarı en üst donanım seviyesinde bir araç geliyor. Avrupa'daki modellerde, Türkiye'de öyle olacak mı bilmiyorum. Bu Focal Hi-Fi ses sistemi de bulunuyor araçlarda ki oldukça başarılı bir marka, Fransız markası. Malzeme kalitesi açısından da gerek tasarım özellikleriyle gerek malzeme kalitesiyle bu sınıfta çok iyi bir rekabete katılacak ve rekabette de etkili olacak gibi görünüyor. Hem bu panelin tasarımı hem de burada seçilen malzemelerin kalitesi gayet iyi görünüyor. Plastik kalitesinin seviyesi yeterli bana kalırsa. Bu bölüm de çok ergonomik. Burada kablosuz bir şarj özelliği olan bir alan var telefon için. Bir başka telefonu buraya koymak mümkün. Bir U S B girişi burada bir tane var. on iki volt elektrik soketi, bardaklık ve yeterince geniş bir kol dayama. Hızlanma açısından da gayet iyi, yeterli bir seviyede. Sonuçta bu motor rüştünü ispatlamış bir motor. Bu bir performans otomobili değil ama günlük kullanımda e, bu motor Türkiye'deki kullanıcıların ben beklentilerini rahatlıkla karşılayabilir diye düşünüyorum. Evet değerli izleyiciler, çok teşekkürler bu e, videoyu izlediğiniz için. Peugeot dört yüz sekizde gerçekleştirdiğim bir kısa izlenim sürüşü Barcelona'da, İspanya'nın Barcelona şehrinde. Bu kırmızı otomobil hemen arkamda. Onun yanında da bir beyaz opak renkte dört yüz sekiz var. Bunlar Türkiye'ye gelecek kuşkusuz. YouTube kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bildirimleri açmayı ihmal etmeyin. Hepinize iyi günler diliyorum.